Henüz on aylıktı. Minicikti bedeni. Koşup oyunlar oynayacak, büyüyüp okula başlayacaktı ama olmadı. Eli kanlı terör örgütü Bedirhan bebeği ve annesini şehit etti. Geriye küçücük bir mezar, dinmeyecek bir acı kaldı. Bedirhan Bebek ve yirmi beş yaşındaki annesi Nurcan Karakaya otuz bir Temmuz iki bin on sekizde katledildi. Asker olan babasını ziyaret için gitmişlerdi Hakkari Yüksekova'daki üs bölgesine. Dönüşte eşine son kez sarıldığını bilmiyordu.
Bedirhan Bebek ve annesi Nurcan Karakaya altı yıl önce terör örgütünün hedefi oldu. Doğum günü sürprizi için gittikleri askeri üssün yolunda yola önceden döşenen patlayıcının infilak etmesi sonucu şehit olan anne ve oğlunun ölümünün üzerinden altı yıl geçse de acıları hala yüreklerdeki tazeliğini koruyor.
Al bayrağı sarılı cenazeler Sivas'ın Şarkışla ilçesindeki garnizon şehitliğinde defnedildi. Annesi ve gözünden bile sakındığı yavrusu yan yana toprağa verildi. Bedirhan'ın mezar taşına ise şehit bebek yazıldı. Şehit Bedirhan Bebek'in ismi daha önce babasının da görev yaptığı Hakkari Yüksekova'daki üs bölgesine verildi. Güvenlik güçleri bölgede huzur ve güvenliğin tesisi için elleri tetikte terör örgütüne göz açtırmıyor. Sivas'ın Şarkışla ilçesine Şehit Bedirhan Karakaya Gençlik ve Spor Tesisleri inşa edildi. Şehit bebeğin yeleği ve emziği ise Sivas'taki Şehitler Müzesi'nde sergileniyor.